Furkan 105 tarafında.
I will never trip.
Sıçtı Cafer, bez getir.
Abi ya amına kodum Zeus atarken arkadan geldi. Birini vurdum, hepsi B'de.
Ve en rahat olduğunuz pozisyonda benimle birlikte şu cümleleri tekrarlayın. Ben sıçtım.
KG geldi.
Abi eğilme! Eğilme, niye eğiliyorsun?
Ananı sikeyim hayat. Niye var ki bu hayat? Bu hayat niye var lan? Hı? Amına koydum, niye nefes alıyorum oğlum ben?
Ya C işte, niye yemiyorsun?
Gel oğlum gel. Ana. Mama. Aha sıçtı.
Yeah, 2013 Osmanlı torunu Part 3. Amına koydum şimdi seni. Çakma bordo bereli işlemez ki yer altında tanka sapan. Güzergahın hip hop'a uğramaz, ileriden parka sapar. Götün düştü tam kasadan, vurdu bu dis fan kasamam senin gibi. Kimisi 250 grama kanka satar. Sahne falan hikaye partilerde amcı karar. Müptelası oldu ekibin her gün evde pancı tadar. Raym ucunda falçata var, yer altında yancı adam bir ton. Kusura bakma bendim bacak aranda kan çıkaran. Şerefsiz olursan ki yaranamazsın. Burada her bir pancın ismi tuz ve onu da yarana bastım. Battle çıkışı dildo bul ve artık anala kastır. Karakterini budamak için söyle ne gerek arama kasma. Asımlarımı tarama faslı artık havada karada baskın. Andut eline kelebek aldı kirli öteki tarafı paslı. Benden haberi yoktu kelle koltuk altı kanına bastım. Hip hop'u korumak adına var dilimde rap ve kafada kaskım. Ben de adım adım tırmanırken siz killetin hep merdiveni. Çakallar etrafımda duruyor, milletin tek derdi benim. Artık yalanla doğrunun tam ortasına bir perde gerin. Tanımadan bok atan götü bu parça seni de gerdi demin. Sikimde değilsin, tek derdin adımı karalamaksa. Gocunduğunu sen de fark edersin kendi yarana baksan. Adım mahalle kedisi kükremeyeceksin yatalak aslan. Ticari amaçlarınız aynı çünkü parada maksat. Eski şehre yapraklarını döktü benim esintim. Hip hop'u elde tutma hisset önce sonra derine sindir. Albüm arefesinde dis yapan bu aklı geri nesildi. 15'imden bu yana ben tüm emeklerime terimi sildim. Krallar arenasında soytarılara taç var mı? Kankanı satacak kadar mı orospulara aç kaldın? Şimdi söyle kaç rhyme'ım var yüzünde punchline'ım. Önüme havlu attın çünkü ringde benle maçtaydın. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman adam akıllı dis yaz öyle gel ve yoksa sikime tak. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman adam akıllı dis yaz öyle gel ve yoksa sikime takmam. Sen ne silahından bahsediyorsun amına kodum. Bir altı verse daha yazarsın bana bitince kadına doyumun. Osmanlı tokadı varsa tüm selalar yarına okunur. Pancı götüne kitlediğimde fanboyların kanına dokunur. Aç ve dinle bunu köpek, bu 34'ün istilası. Prim için götten veren tüm MC'lerin pis belası. Ben Osmanlı torunuyum, ne kralım ne de bir ekselansım. Ölünü denize attım çünkü kabul görmez iç selası. Git ve bu rap'e tövbe et bir anda kabine kan kusup. Yeraltı falan değil orospulukta habire bankosun. Bir bak götünde sallanan şey mikrofonumun kablosu. Bu parça am derdine düşen MC'nin drama tablosu. Seninki rap değil bir travestinin tangosu. Ölmek bayılmak gibi diyenler kaldıramaz bu narkozu. Elimde hip hop bayrağı, sırtımda battle'ın paltosu. Sen anca kendi semtinin mini parklarında Rambosun. Otur ve eceli bekle çünkü torba dolusu panca daldın. Ama bu kez götünde bak yarrağımın topuzu parçalandı. Ben ki 10 tur atarken battle'da yarıya anca vardın. Çünkü senin için hip hop birkaç büzük ve kalçalardı. Joker'i derhal hip hop'un adaletine teslim edin. Adamlık öğrenmek sebebiyle surlarımda gezdi demin. Şarap tadında kaşar hiçbir zaman eskimedin. Yaşamak öldürür demiş onun tek ölüm riski benim. Ne biraz karakter ne şeref var bu hasımda. Osmanlı tokadı çarpar adını kaldırır bir asırdan. Al savaşı başlatıyorum, çeneni kapat piç ve hazırlan. Bir farkında kalmadı lan 99 parça puzzle'dan. Hobin elinde dalga çek bırak benimle battle zordur. Yer altına bir bak bakayım senin gibi kaç gelin soydu. Elimde raket hasım top mekanım tenis kortu. Merak etme acıkmazsın pancın adını penis koydum. Pancın adını penis koydum.
Bitch. Yeah. Osmanlı tokadı çarpar adama iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takmam. Osmanlı tokadı çarpar adama iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takmam. Siz müzik isteyin beni yeter ki izleyin. Bok gibi rap hali beterdi pisliğim. Bu parça bir kurşun efendi dis değil. Yıkanacak o puşta kefen temizleyin. Şimdi tepeden akar denizlerim. Enerji kaynağım yakar prizleri. Kaldırın ölüsünü mekan titizliğim. Tuttu bu gece yine tamam kriz değil. Hep suçlanır eken filizleri. Sikeceğim piyasayı tepen kerizleri. Kıçınızda duruyor bepanten izleri. Rap veret işi değil deler genizleri. Yıllar boyu tükendi isteğim. Ben fırtına sana bedeldir estiğim. Double rhyme dersi yeter mi ezdiğim. Rap kafa yapar ama eterli bez değil. Ölçüm rap aruzla doğdum. Kitlen kuduruyor kuduz mu oldun? Kendini ver aleve ya buzla dondur. Bana kulaç atanlar havuzda boğulur. Yaptığın rap damızlık oğlum. Ben damarına kan nabızla doldum. Bok gibi bir albüm için 6 sene mi bekledin Ender? Kabız mı oldun? An meselesi tokatla kaçman. Battle istediniz bok atma açlan akan kanı durmuyor. Makatta kaç var ilaç gibi gelir ona toparla baştan. Yer altında neden telaş var? Bu parça dökülüyor tependen aşağı. Kuyruk acısı götü verenle başlar. O zaman eksik etek de derler aşka. Çok gördüm çıbandan ömrün çukurda gömdüm çıkart. Bir uzman raporu bu Osmanlı torunu dördüncü part. Çok gördüm çıbandan ömrün çukurda gömdüm çıkart. Bir uzman raporu bu Osmanlı torunu dördüncü part. Çok gördüm çıbandan ömrün çukurda gömdüm çıkart. Bir uzman raporu bu Osmanlı torunu dördüncü part. Çok gördüm çıbandan ömrün çukurda gömdüm çıkart. Bir uzman raporu bu Osmanlı torunu dördüncü part. Fanboy koş bu ritim yoruyor mu bacağını? Doluyorum ama yine yakıyorum ocağımı. Bir yolunu bulup ona takıyorum acağını. Geçmiyor bir türlü yaramıyor bu çağrı. Önce tutmayı bil açılan bıçağını. Fame için aklını kaçıran bir canlı. Kaçınız şaşırdı acıdan bucağını. Bırakın artık bu acunun kucağını. Yine açıldı bu maçta ara deneme sakın aşılmıyor kulaçla kara kalemi kenara bırak hadi ulaşma bana, çek elini sakın ola rap'e bulaşma daha. Buralar tekin olmuyor dolaşmadana. Piyasada en kaliteli kumaş da kara. Sok varoş kafana bunu yanaşma bana. Bura hiç sana göre değil uğraşma. Aga rapin etmiyor 5 kuruş aslan para. Taşak yarıştırma bas kantara. Yine yaslan fana ya da yas kankana. Beni germeyin hadi yapın aslan tana. Kervan yok gitmez deve ama savaşım bitmedi bitmez dene. Okyanus görmeyene dinmez dere. Rap bayrak gibi ve inmez yere. Tek atan bu piyasaya fazla düz bakman. Aşağılık egon kaldı üst katta. Verdim aleve rapi yandı küstahlar. Üsküdar feyzi aldı küstattan. Kuduruyor dinledikçe bunu. Yerinde sayar hep bilmedikçe yolu. Son bir sözüm var bitmedikçe konu. İki kulağımdan ritme dikeceğim onu.
Çok gördüm çıban ben ömrüm çukurda gömdüm çıkart. Bir